Ali Arslan. Burada olduğum için çok mutluyum. Ben zaten yıllardır yurt dışına gitmek istiyordum. <laughs> Ayrıca çok eğleniyorum. Geziler çok eğlenceli, öğretmenler çok eğlenceli. Arkadaşlarım çok cana yakın, grup liderim çok iyi anlaşıyoruz. Eğer yurt dışına çıkmak isteyenler varsa kesinlikle Endless Abroad'u çok öneriyorum.
Endless Abroad ile Brighton Üniversitesi'ne geldim 2 haftalığına. Bayağı güzel süreç geçirdik 2 haftada. Brighton'ı gezdik. Gerek olsun dersler bayağı iyiydi. Çok keyif aldım. Herkese öneriyorum.